Sizlerle iyi günde kötü günde hep beraber olduk. Bugünlere kadar bu çalışmalar sırasında aramızda olamayan, ayrılmış gazeteci büyüklerim vardı. Televizyonda program yaptıklarım, onları da rahmetle anıyorum.
on Ocak gazetecilerin dayanışma ve emek günü açısından son derece önemli bir gündür. Gazetecilerin önündeki en önemli sorun meslek yasasıdır.
Gazetecilerimizin sorunlarını da çok iyi biliyorum. Biz bu konularla ilgili sizlerin hakkını da savunmaya ve bu kanunun çıkması ile ilgili destek vereceğimizi zaten de tahmin ederseniz bilirsiniz. Sizlerin önerileri önemli, kıymetli. Ayda bir toplantıda buluşacağız bundan sonra. Sizlerin emeklerini boşa götürtmemek üzere taleplerinizi de yerine getireceğiz.
Sayın Başkanım, bizi böyle bir önemli günde buluşturduğunuz için size teşekkür ediyorum. Gazetecilerin Antalya'da sadece sahada çalışan on beş yirmi kişiden değil, bir gazeteci ordusu olduğunu bizim beyinlerimize kazıdığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Başkanım, ben de teşekkür ediyorum öncelikle bu organizasyon için. E, projesi biten, ihalesi biten e, dördüncü etapın temeli ne zaman atılacak?
Üç ay içerisinde, yani Cumhurbaşkanlığımızdan gelecek onay dahilinde söylüyorum bunu. Öz kaynaklarımızla Antalya'da sizlerle beraber temelini atacağız. Sonra e, bunun yanında beşinci etap biliyorsunuz projelerim tamamlandı. Proje ihalesini yaptım. E, altıncı etabı da döşeme altına düşünüyoruz. Onunla ilgili de geçen hafta startını verdim. Arkadaşlarımız orayla ilgili de çalışmalar yapıyor. Göreve geldiğim gün itibariyle en borçlu belediye olmasına rağmen bugün S G K borcu olmayan, vergi borcu olmayan şirketlerim dahil ve çalışanlarıma prim borcu olmayan belediye başkanıyım. Bir tek arkadaşı siyasi görüşünden dolayı çıkarmamış birisiyim. Biz çalışanlarımıza Türkiye'de en fazla maaşı veren belediyeyiz. Benim dönemimde dağlara, taşlara, hiçbir yere taş ocağı ruhsatı vermemiş birisiyim. Şimdi Antalya'mızda bugüne kadar işte Tekel gibi buna benzer birçok kamuya ait yerler, Ferrikrom gibi yerler hepsi satıldı. Ve şu anda TOKİ aracılığıyla, Ali Cengiz oyunuyla TOKİ arazileri satılmakta. Örnek veriyorum, benim Feslikan yaylamda dört yüz altı parsel satıldı. Geçenlerde Finike ilçemizde muammen bedeli yüz kırk milyon olan iki yüz elli milyona sattı, satıldı artışla. O iki yüz elli milyon lira, yani yüzde kırkı diyelim, Antalya Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesinindir. Yani yüz milyon lira sadece Finike'de, Finike Belediye'mizde bizim paramız gitti.
Değerli başkanım, ve geçmişte e, kırsal kesimlere hizmette geç kalındı. Ama kırsalda en önemli sorunlardan biri yolun yanı sıra su.
Bizim özellikle giderimiz başta biliyorsunuz enerjidir. Hatta e, hükümet biliyorsunuz su satışımızda yüzde sekiz K D V'yi yüzde bire düşürdü. iki bin yirmi üç yılında otuz dört milyon gelen elektrik parası bir yıl sonra iki bin yirmi dört yılı aynı Ekim ayında yine yüz seksen dört milyon gelmiştir. Mesela bin dört yüz bir kuyudan su alıyoruz biz. Ayrıca bin üç yüz elli su deposunu yeniledik, çoklarını yeni yaptık. Öncesindeki eski olanları da yeniledik bu beş yıllık süre içerisinde. otuz e, büyük şehir içerisinde su fiyatımız dokuzuncu sıradadır. Biz göreve geldiğimiz gün itibariyle bakınız üç bin yedi yüz dört kilometre yer altına su hattı döşedik. Orada köylerin asfaltı yoluyla ilgili gerçekten otuz belediye içerisinde bir ilktir. İlk sıradayız. iki bin altı yüz elli altı kilometre dağlara taşlara biz yol yaptık. Söz Muhittin Böcek sözü olarak yapmam gereken ne varsa onları yapacağım. Tekrar bu özel günde sizlerle beraber olmanın mutluluğuyla öncelikle gününüzü bir kez daha kutluyorum. Hep birlikte iki bin yirmi beş yılında güzel projelerle yine buluşmak dileğiyle hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.